Hepinize merhaba yol, yoldaşlar bugün Bu arada ben artık girişim bu olsun Bugün Among Us oynuyoruz Bakalım haritamı def Polis yapacağım evet ikinci Among Us'ın 3. Üç, bölümü bu Ya ikinci ya üçüncü bölüm olması lazım ee, Hepinize hoş geldiniz diyorum Demin bir Among Us'ta Rusya bölümü çekmiştim Ondan önceki patlamıştı onun için Çektim. Benim amacım, yani çok fazla konu konuya atlıyorum uzun zamandır kamerasına geçmeyince, iki günde bir video çekmiyorum. Aklımda şey var, bir 31'ine kadar belki fazla bir video verir PlayStation'dan, bir ya da iki ama sonra PlayStation Plus oyunları verileceği için. Eee, onu da deneyeceğim. GTA'yı şu an çok Anam, ne biçim vlog oldu şu an. GTA'yı falan değil de şu an Los Galacticos'a devam edeceğim. Ulan şunu niye yapamıyorum ya, Los Galacticos'a ay Allah'ım. Lost Galactics'a devam edeceğim. Ama ona da işte birazcık beklemenizi rica ediyorum. Çünkü Lost e, Los Galacticos bir, bir iki hafta sonra gelebilir. Planlamamı yapmıştım ama ben PlayStation Plus falan hiç katmadım. Sonra Fortnite'ı da çıkartmadım. Biz işte geçen videoda söylediğim gibi duyma eğer izleme, izlemedi, izlemediyseniz falan filan. Bir kuzenim var. bunu söylemiştim. Hani ilk Among Us videosunda sesini duyamıyorsunuz demiştim. Onunla beraber bir tane böyle şey yapacağım. Yani bu herif server yani şey gibi iyi iyi gibi onunla bir tane şey yapacağım. Video çekeceğim. Fortnite'tan özellikle onunla Fortnite oynayacağız. Normalde Fortnite çekmem ama çekmem lazım. İçerik yok. Onunla Rocket League ve Fortnite onunla çekeceğiz. Ve arada onla yani onunla Hide Online, Rocket League, Fortnite çekeceğiz. Bir de arada Among onu getirmeye çalışacağım. Şu son zamanlar çok fazla oynamak istemese de benim çekmem lazım. Çünkü çekmezsem kanalda bir etkileşim olmaz. GTA konusunda gelirsek GTA çok fazla çekmek istemiyorum çünkü GTA çekersem onun biz devamlılığını getirmem lazım ve ben yani daha çok böyle mobil ağırlıklı olmak istemiyorum PlayStation olmak ama mobili de boş geçmek istemiyorum gerçi söylemek gerekirse onun için de e, yani aslında aha report ofiste tamam. in office var ben yine çevireceğim hani bir bilmem ne diye şu an ofiste diyorum zaten bunu da biliyorsunuz değil? in office Çiyan. ya arkadaşım şurada salak salak dillerle konuşmayın Allah tam İspanyolca konuşabilirsin de bu yani kardeşim speak in yani yazan yazamadım ben yazamadım English böyle mi yazılıyor don't unutma Bu arada Age of, Age of kendi yaptığım bir seri var. Ona da baş kendi yaptığım bir mod var. Onu da yapmak başka ama o benim fazla bir hikaye sonra çünkü daha emote'ları falan ayarlayamadım. Ee, ama aklımda daha seri, şey, çok güzel seriler var. Böyle işte ha Hide Online, Rocket League, Fortnite olsun ama şimdi ben yani bu bir iki gün daha buna devam edip yeni bir seriye başlıyor. Zaten Rusya'nın bugün şu an ayın kaçı şu an ayın yani hemen 27'si 1.15 şu an saat. Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Ee, evet yine bir geri zekalıyla beraberiz. Hiçbir şey bilmeden Brown deyip beni oynatmaya çalışan bir salak var. Ben de onun için onu, onu oynamıyorum. Kesin yedi ve bu kesin buna inanacaklar bu arada. E, geri zekalar ya. Yemin ediyorum bu kadar mı anda olabilir bir insan ya. E, eğer bunu görüyorsa oğlum cezasını versin bu arada. Yani am Salak ya. Evet hemen o zaman ikinci maçımıza geçelim. Hıza gelmiş bulunmaktayız. Bu arada şunu memnun lazım. Forest ve The Escape is ya da başlamayı düşünüyorum. Forest'ı al alacağım şu an indirimde. PlayStation'da The Escape indirimde. The Escape hatta yakın zamanda almak istiyorum. Forest artık yıl başına kadar alacağım. Bu başına lazım hatta alabilirsem üstüne bir de Half üçlemesini 3 yani yani bu üçünü alıp onlarla başlarım ben. Aklımda böyle bir plan var. Ee, ayrıca Ayrıca öldük bu arada. Ayrıca şey istiyorum hani böyle ee, burada öldüm anında çıkacağım. Şu an hemen görevin başındayım diye yapmak istiyorum. Hay Allah'ım tüküreceğime. Ha. Minecraft'ta da güncellemesini bekliyorum. 1.17'nin Allahım çıldıracağım. Ya çık anında evet. Ben öldüm. Ben ölümle ölünce çıkacağım çünkü. Evet hemen üçüncü bölümüze geçelim. Ee, şey momoya geldik. Şey yapacağım işte o house Flipper olsun. Onları çekeceğim. House bile, Escape, stick ve Orası da Subnautica almıştı. Sakın, sakın almayın. İğrenç bir oyun. Yani bana göre iğrenç bir oyun. Param bo boşa gitti ve para yarısı da alamadım. Keşke o zaman House, keşke o zaman House Cooper alsaydım. O kadar iğrenç ve malca bir oyun ki yani almayın ya. Paranıza yazık. Ee, ayrıca işte de, dediğim gibi bir House Cooper'a falan başlamayı düşünüyorum ama House Cooper en az bir ikisinden sonra çünkü daha PlayStation Plus oyunlarına geldi. Şimdi ben Fortnite indirmeyecektim. Arkadaşlar işte, kuzenim de indir diye. Ben de Tamam dedim, sıkıntı yok dedim, onu hani indirebilirim, çok sıkıntı olmaz dedim ama çok hızlı konuşuyorum farkında değilim, niye böyle hızlı konuştuğumu da bilmiyorum. Eğer ilerleyen zamanlarda ama şey olursa, kitlemiz büyür ise, diyecektim ki hadi bir imposter olalım, eğer kitlemiz büyürse hakkında daha farklı şeyler var, böyle... Şimdi biz kuzenimle, arkadaşımla beraber video çekeceğiz böyle Fortnite 3'de 4'de, daha, daha doğrusu ilk başta da gelir geldik çünkü şöyle bir şey var, ben belli bir kitleye gelinceye kadar bu kanalın, zaten o şu an hani onu şey olarak düşünmeyiz, hani Kanalım bir orta olarak değil o ben gelmek istiyor geliyor ona, ona da zaten bir kanal açmayı ben planlıyorum onu da kanal açacağım ben yani da kanal açacağız hem zaten o da düşünüyor ben de düşünüyorum hakkında böyle bir şey var ama hani ona ne zaman kanal açacağız bilmiyorum ben şimdi gerçeği söylemek gerekirse eğer o da buradan duyarsa onu o anda söyleyeyim ben aslında onun ben aslında onu şey olarak oynuyorum videolarımda da hani ekstra bir hani şey gibi vasal gibi düşünebilirsiniz Basal ee, gibi düşünebilirsiniz niye çünkü çok bunu kıtan da söylemiyorum zaten çok komiktir iyidir falan filan. Bu arada ro Rocket League'de de oynayacağız. Ee, onun için de bekliyorum. ne yazıyorsunuz Nan, lan Mamadou Killer lan ne oluyor Mamadou Kim ne oluyor lan? Allah Allah lan. Ya millet anlamıyor kardeşim tamam İspanyol bu hangisi? İspanyolca değil bu. Ha şu İspanyolca öyle ama. Ya, yani, ulan ben skip veriyorum ya. Ee, hani şey onu da videolara çağırmaya çalışıyorum Emre yani, bence o da gelmek istiyor falan filan ama şöyle bir şey var PlayStation'dan kaydı ekrandan yaptığımdan dolayı yani bu yani PlayStation'ın kaydını iPad ekranından yaptığımdan dolayı ben normalde öyle yapıyordum ve çok rahat at, at atıyordum ama benim YouTube bozulduğu için artık yapamıyorum. Mail, mail falan yani direkt böyle Facebook'tan bir yerden paylaşım yapmışlar. Neyse konumuz bu değil. Çok fazla konuyu dağıtıyorum. Şey, e, iPad'e yaptığım şey işte Doğa dual şokun bulmasını bekliyorum iPad. Sonra Doğa şok buluyor. Sonra işte gidiyorum şey yapıyorum. Onu çekiyorum falan filan. Ama böyle aklıma çok güzel oyunlar var tabi ara paramda yeterse seçti işte Jurassic World olur yalnız bu herif impostor'dan ana ha sıçtık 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 okey tamam bu herif imposter değil herhalde hani şey yapmak istiyorum Jurassic World olur Forest olur bunlara başlayacağız özellikle Forest değil de yani, çınar şey gibi düşünün ya yani Enes Batur'la Batur abi çekiyordu ya çoğunlukla. İşte onun gibi düşünün biz de. Daha fazla açıklama yapayım boş boş. Bu arada daha fazla böyle Among Us videosunun da gelmiş istiyorsanız like atıp umarım onu. unutmayın. Normalde bunu yapmak istemiyorum çünkü sevmem ben bunu her videoda böyle. Evet arkadaşlar daha fazla video yapmasını istiyorsanız falan filanı sevmem ama yapmak zorundayım çünkü yok yani hani bir kişi izlemiş olan bir like mic katmış, yapmış. Ya tabii ki ilerleyen zamanlarda büyüyeceğiz aklıma çok güzel şeyler var dediğim gibi ama bunları kaçak tutmamışım da arkamda bir e, destek olması lazım diyorum ben. tabii diyebilirsiniz hani ya oyun sektörü e, çok fazla kalmadı artık Türkiye'de. Hani Enis az oluyor ve 4-5 kişiye yönelen yani ile Enis Kiraz olur ve en fazla 10 kişi kaldı. Evet. Ben de 11. olmak Çünkü bakın yani e, nasıl diyeyim? Bu arada herif ya şey, ben skip vereceğim yine. Hani şey olabilir hani çok güzel oyunlar çıkmayabilir. Ama en azından bir şey katmak istiyorum. Mesela avcıkı çeken youtuberlar mesela 13.000-15.000 görüntülüyor. Ben iki görüntülüyüm ama yine Hani Aojiki'nin bir destekçisi olduğunu göstermiş. Age of History. His, his ya da ne bileyim mesela. Among Us çekelim. Among Us evet şu an hala çok popüler. Kesinlikle kaybeder sahip, sahip Ama hala bir gideri var. Onun için ben çekmek istiyorum. Bu arada video kaç dakika oldu? Mikrofon açık mı? Ona bakma. Evet, mikrofon açık, açıkmış. 10 dakika olmuş daha. Imposter. America was not the imposter. Abi herif gördüm diyor. Niye direkt yani? Aslında onlar da haklı yani. Aha o falan. O ne hızlı tuttu. Benim iki tane görevim kaldı. Sonra şimdi gideceğim. Ee, ne neredeydi o ya? Ha security'ye gideceğim hemen şu görevlerimi yapayım. Zaten burası son oyun olur herhalde düşünüyorum. Çünkü ben Among Us çok uzun tutmayı istemiyorum. Çünkü ya bir süreden sonra Among Us videoları sıkıyor. E, ee, çünkü yani mesela tam 5-6 ay atarsın bir süreden sonra sıkıyor. Ben onu çok istemiyorum Eğer ama şey olursa hani en azından bir bundan sonra bir el daha yapabilirim gibi duruyor. Tabi eğer bunu kazanamazsak. Yalnız herif manyak. Manyak kim olarak da fikrim yok. Ee, Rusya ilgili bir şey söylemem gerekirse, şu an çok iyi gidiyoruz. Kazakistan'ı ve Tacikler'i de aldık. Ukrayna'yı da iyi bir şekilde aldık. Tabi bu videoyu ondan sonra atacağım için söylüyorum. Iııııııııı... Ee... Dur... Are you... Are you serious? Nasıl yazıldığını unuttum kusura bakmayın. Ama herifler ona verirse ben de Kübra'ya vereceğim ya. konuda çok fazla plan var. Bununla ilgili hepsini ben çekmeyi planlıyorum bile. Arka plana başka bir script videosu koyup ama şimdi atmam gereken videoları atmam lazım. Zaten ben çok fazla uyumadım haftalık planıma. Sadece ilk gün uyudum ama uyucudan uyuyamıyorsun. Yani ben uyuyamıyorum. Okul vardı işte. Agis vardı bizim işte Türkçe, işte Türkçe edebiyatı, matematik vardı işte. Yani 9'dan 12'ye kadar çıktı. Ark ah, kuzenim de oyundaydı. O falan filan derken ben işin uyunu iyice sıyırdım ama ee, artık videolar çekmeye başlayacağım. Şu an çekmek istemiyorum. Şu an çok uğraştıracak beni çünkü Apple'a, yani iPad'e bağlı falan filan. Ama yapmaya çalışacağım. O zaman şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşürüz yoldaşlar. Sohbetler yok. Eh ne neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.